Mersin'de bir barın sahibi kavga ettiği müşterisini pompalı tüfekle öldürürken diğerini ise ayağından yaraladı. Polis olaydan sonra kaçan bar sahibini yakalamak için çalışma başlattı. Olay merkezi Akdeniz ilçesi Çankaya Mahallesi Balık Pazarı içerisinde bulunan kafe tarzı bir barda meydana geldi. İddiaya göre kafe sahibi Ü K ile müşterisi olan Hazım Acar arasında henüz bilinmeyen bir nedenle kavga çıktı. Şişe ve sandalyelerin havada uçtuğu kavga sırasında bar sahibi Ü K, pompalı tüfekle müşterisi olan Hazım Acar'ın üzerine ateş açtı. Acar olay yerinde hayatını kaybederken ayağından yaralanan Hüseyin Güneş ise özel bir araçla Mersin Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Acar'ın cesedi olay yeri inceleme ekiplerinin çalışmasını tamamlamasının ardından otopsi için Mersin Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı. Polis olaydan sonra kaçan Ü K'yi yakalamak için çalışma başlattı.